Şimdi altı tane kutucuk var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Renklerimizde dört tane renk olacak. Ee, buraya dört ihtimalimiz var. Sondaki de aynı olacağı için buraya bir ihtimalimiz var. Farz edelim ki buradaki rengin aynısını şurada kullandık. Çünkü yan yana gelmesini istemiyor. Bu durumda buraya üç tane renk kullanabiliriz. Yine bunun yanına üç renk kullanabiliriz. Buraya geldiğimiz zaman da bu rengin aynısını kullanamayacağız tabii ki şuradakini. iki ihtimal gelecek. Çarptığımız zaman yetmiş iki durum gelecek. Bunlar X X renkleri. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. Farz edelim ki yine dört tane rengin bir tanesini buraya kullandık. Bir tanesini buraya kullandık. X'i buraya değil de üçüncüye değil de dördüncüye kullandığımızı düşünelim. Bu durumda burası üç, burası iki olacak. <clears throat> X'i burada kullandığımız için de e, yine biri kullandık, biri kullandık. Buraya üç ihtimal gelecek. dört kere üç on iki, on iki çarpı iki yirmi dört, yirmi dört çarpı üç yetmiş iki renk buraya gelecek. İhtimal buraya gelecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son durum yine dörde biri yazdık. Bu durumda buraya hiç o rengi kullanmadığımızı düşünüyoruz. Hiç kullanmazsak üç, iki, iki, iki hiç kullanmadık o rengi çünkü. Bunları çarptığımız zaman da doksan altı gelecek. Bu renklerin toplamları da iki yüz kırk gelecek diyoruz.